Cömertlik. Allahu Teala cömerttir. Cömert olanları sever. Bir kul başkalarına karşı cömert davranır, Allahu Teala'nın kendine ihsan ettiği nimetlerden yalnız Allah rızası için bol bol ihsanda bulunur, muhtaç, kimsesiz, fakir ve yoksulları görüp gözetirse Allahu Teala da onu görüp gözetir. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Mallarını Allah yolunda infak edenlerin misali, 7 başak bitiren bir tane gibidir ki her bir başakta 100 tane vardır. Allah dilediğine daha da fazla verir. Allah vasidir, alimdir. Bakara Suresi 261. ayet-i kerime. Allahü Teala'nın cömertliğinde sınır yoktur. O cud ve kerem sahibidir. Müslümana yakışan da cömert olmaktır. Cömertlik kişinin ziyneti, geçiciye değil ebedi olana rağbetin işaretidir. Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Cömert insan Allah'a yakındır, insanlara yakındır, cennete yakındır, cehennemden uzaktır. Cimri kişi ise Allah'tan uzaktır, insanlardan uzaktır, cennetten uzaktır, cehenneme yakındır. Cömert bir cahil, cimri bir abidden Allah'a daha sevimlidir. Müslüman sadece malını infak etmekte değil, zamanını, ilmini, canını da Allah yolunda infak etmek hususunda cömert olmalıdır. Hayat zamandan ibarettir ve zaman büyük bir hazinedir. Zamanı lüzumsuz, gereksiz, faydasız ve zararlı şeylerle israf etmemeli, onu en iyi bir şekilde değerlendirmeli. Allah yolunda hizmet, cihat, ibadet, hülasa iyi bir kul, kamil bir insan olmak yolunda sarf etmelidir. En kıymetli zamanlarımızı, vakitlerimizi en kıymetli olan şeyler için harcamalıyız. İlmimizi amel ederek, başkalarına öğreterek ve bu hususta cömertçe hareket ederek insanların doğruları öğrenmelerine, sahtelerden, batıllardan, yalan yanlış yollardan sakınmalarına çaba göstermeliyiz. Unutmayalım, sadakaların eftali ilmi öğrenip öğrendiklerine layık olanlara öğretmektir. Mülk Allah'ındır. Kulda ne varsa hepsi emanettir. Emanet sahibi emaneti isteyince vermemek ihanettir.
Onun için salih bir kul gerektiğinde canını da Allah yolunda cömertçe vermekten asla futur etmemelidir. Can da Allah Teala'nın kuldaki bir emanetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ı zikredenler ve onları dost edinenler, alimler ve ilim talep edenler müstesna, dünya ve içindekiler melundur buyurmuştur. Dünya ve içindekiler, yani mal, mülk, makam, mevki ve benzeri şeylere tapınırcasına rağbet etmemeli. Rağbet etmemiz gerekenlerden yüz çevirmemeliyiz. Bir Müslümanın kalbine dünya, mal ve makam sevgisi yerleşirse, onun için bundan daha büyük bir felaket olamaz. Kalbi en cömert bir şekilde sahibi hakikisine, Allahü Teala'ya teslim etmeliyiz. Masivadan temizleyip Allah aşkı, muhabbeti ile pür nur etmek için gayret göstermeliyiz. Bütün varlığımızı Allah yolunda sarf etmenin hazzını duymalı, tadını tatmalıyız. Allah yolunda hizmetin, kulluğun zamanı, malı, ilmi, canı Allah yolunda cömertçe feda etmenin heyecanını yaşamalıyız. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Eğer dünyanın Allah katında bir sivrisineğin kanadı kadar değeri olsaydı, ondan kafire bir yudum su bile içirmezdi. Diğer bir hadis-i şerifte şöyle buyurulur. Allah bir kulunu sevdi mi onu dünyadan korur. Tıpkı birinizin hastasına suyu yasaklaması gibi. Kul Allah-u Teala tarafından korununca onu dünyalık mallar, menfaatler hususunda cimri davranmaktan da korumuş olur. Böylece kul elde ettiği nimetleri cömertçe dağıtır. Dağıttıkça huzuru artar, sükûna erer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yanımda Uhud Dağı kadar altının olsa, borcumu kapatacak bir miktardan fazlasını aradan 3 gece geçmeden dağıtırım ve bundan da çok büyük haz duyarım. İyilik yapmak. Allahu Teala ihsanı, iyilik etmeyi sever ve onun ihsanında sınır yoktur. Yerde, gökte bildiğimiz ve bilmediğimiz varlıklara sayılamayacak şekilde ihsan ve ikramda bulunmaktadır. Elbette mahlukat içinde Allahu Teala'nın ihsanına en çok mazhar olan da insandır. Allahu Teala insanı en mükemmel ve mükerrem olarak yaratmış ve onu yeryüzünde kendisine halife kılmıştır.
ve ona akıl gibi çok büyük bir nimet ihsan etmiştir. Bu üstün yaratılışına mukabil de ona mükellefiyetler yüklemiştir. İhsan, Allahü Teala'nın en büyük sıfatlarındandır. Allah Celle Celaluhu'nun bu sıfatı büyük bir ahlak olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de tezahür etmiştir. Müslümanlar da Allahu Teala'ya ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yakınlıkları, irtibatları, ihlas ve samimiyetleri nispetinde bu güzel nebevi ahlaktan hisseyab olmuşlardır. İyilik etmenin çok çeşitleri ve şekilleri vardır. Bunlar ferdi, içtimai, hukuki, ticari, ailevi, siyasi, ahlaki ve benzeri bütün mevzularda söz konusudur. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Muhakkak Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahil 90. İnsanlarla iyi geçinmek, kötülük yapana iyilikle mukabele etmek ve affetmek, darda kalana yardım etmek, borç isteyene karşılıksız olarak borç vermek, bir Müslümanı gıyabında müdafaa etmek, fakire, yoksula, yetime, dula yardım etmek, Müslümanın malına, canına, namus ve iffetine saldırı olduğunda yardımına koşmak, mazluma yardımcı olmak, anne ve baba ve diğer yakın akrabalara, komşulara, tüm Müslümanlara karşı iyi niyet beslemek, iyilik etmek, emri bil maruf ve nehy anil münker yapmak ve benzeri hep ihsan etmek cümlesindendir. Allahu Teala, aranızda iyilik ve ihsanı unutmayın. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarınızı hakkıyla görür. Bakara 237. Allah iyilik edenleri sever. Ali İmran 134. Allah sana nasıl iyilik ettiyse sen de başkalarına iyilik et. Kasas 77. Atalarımız ne ekersen onu biçersin demişlerdir. Buğday eken buğday biçer. Diken eken diken biçer. Bu dünya tarlasına iyilik ekenler, iyi bir kul, iyi bir Müslüman olarak yaşayanlar, ahiret yurdunda muhakkak ki iyilik biçeceklerdir. Yani Allahü Teala'nın sonsuz nimetlerine gark olacaklardır. Cennetiyle, cemaliyle müşerref olacak, ölümsüz, tasasız, sıkıntısız, huzur dolu bir hayat yaşayacaklardır.
Kötülük yapanlar, inkarcılar, putçular ise ebedi azaba düçar olacaklar, cehennem ateşiyle azap olunacaklardır. Dünyada ektikleri kötü tohumun, açtıkları kötü çığırın hasadı ateş ve azap olacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kendinize göre makbul şekilde iş yapınız. Başkalarına sırf rekabet olsun diye yapmayınız. Kim iyilik ederse iyilik görür. Zulüm ederse zulüm görür. Kendinizi şuna da ikna ediniz. Başkasına iyilik ederseniz size de bir başkası iyilik eder. Size kötülük yaparlarsa siz kötülük ve zulüm yapmayınız buyurmaktadır. Kötülüğe iyilikle mukabele etmek ve affetmek erdemli, kamil Müslümanların işidir. Rabbimiz Teala Hazretleri bizleri bu güzel ahlakla ahlaklandırsın. Bütün kötü ahlaklardan ve kötülüklerden de korusun. İyilik, yukarıda da işaret edildiği gibi çok kapsamlı bir ifadedir. Sadece mal ve mülkle olacak bir şey değildir. Maddi, manevi hiçbir şeye gücü yetmeyen bir kişi için onun iyiliği halka eziyet etmekten kendisini korumasıdır diye buyurulmuştur. Müslümanlara eziyet veren bir şeyi, mesela taş, diken ve benzeri yoldan kaldırmanın iyilik olup imandan sayıldığı hadis-i şerifinde ifade edilmiştir. Müslümanların hayırda, iyilikte, iyiliğin yaygınlaşıp hakim olmasında, kötülüğün önlenip ortadan kaldırılmasında karşılıklı olarak yardımlaşmaları, muavenetleri de bir ihsan ve iyilik. Aynı zamanda bütün müminler için bir vecibedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Zalim olsun, mazlum olsun, kardeşine yardım et. Bir adam dedi ki, mazluma yardım ederim fakat zalime nasıl yardım edeyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Zalimi zulmünden alıkoymakla ona yardım edersin. Çünkü onu zulümden men etmek ona yardım sayılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mesajına kulak verelim. Zalimin zulmüne mani olmak, mazlumun yanında yer almak ne büyük iyilik, ne büyük fazilet, ne büyük bir cihat. Çünkü zalim elinde güç olandır. Zulüm yaptığına göre merhametten, acımaktan, hak ve hukuktan nasibi yoktur. Böyle birisine karşı durmak, önüne geçmek, şerrine mani olmaya çalışmak, büyük tehlikeleri göze almak demektir. Bu güçlü bir iman, cesaret ve fedakarlık ister. Bu sadece mazluma değil, aynı zamanda zulüm işleyene de yardım oluyor. Çünkü zulme mani olmakla zalimin zulüm sebebiyle azap olunmasına mani olunuyor.
Diğer taraftan bütün bir topluma yardımcı olmak manasına geliyor. Çünkü zalim zulmüne mani olacak kişiler olmaz ise her geçen gün zulmünü artıracak, yaygınlaştıracak, çeşitlendirecek ve hayatı yaşanmaz hale getirecektir. O bakımdan zulme mani olmak hem zalime hem mazluma ve hem de bütün topluma yapılmış bir iyiliktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Namusu çiğnendiği, şahsiyetine sataşıldığı bir yerde Müslümanın yardımına koşmayan bir kimseye yardım istediği bir yerde Allah yardım etmez. Irzına sataşıldığı ve şahsiyetinin çiğnendiği bir yerde Müslümanın yardımına koşana gerektiği yerde Allah yardım eder. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu yalnız bırakmaz. Kim kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslüman kardeşinin bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Kim Müslüman kardeşinin ayıbını örterse Allah da kıyamet gününde onun ayıbını örter. Biriniz yapacağı en küçük iyiliği bile hakir görmesin. Yapacak hiçbir şey bulamazsa kardeşini güzel yüzle karşılasın. Bir et satın alırsan ya da bir tencere kaynatırsan suyunu çok katıp komşuna ikram et. Allah insanların ihtiyaçlarını gidermek için bir takım insanlar yaratmıştır ki insanlar muhtaç olduklarında onlara koşarlar. İşte onlar Allah'ın azabından emin olanlardır. Yukarıda zikredilen hadis-i şeriflerden anlaşılacağı gibi ihsan, iyilik etmek, toplumun huzuru ve sükûnu için çok mühim bir iştir. Ancak iyiliğin ve iyilerin hakim olduğu toplumlar, insan olmanın, insanca yaşamanın, gerçek hürriyetin tadını çıkarabilirler. Zalimin ve mazlumun olmadığı bir medeniyet vücuda getirebilirler. Böyle bir toplumda fertler Rablerine kulluk ederken, ona ibadet ederken ihsanın diğer manasını da hayata taşırlar. Yani Rab Teala'yı görür gibi ibadet ederler. Böylece toplum madden ve manen kalkınmış, yaratılış gayesine ulaşmış olur. Ahde vefa.
Verilen söze sadık kalmak, vaat ettiği şeyi yerine getirmek ahlakın en büyüklerindendir. Vefasızlık, sözünden caymak, vaadini yerine getirmemek münafıklık alametlerindendir. Kur'an-ı Hakim'de kamil müminlerin sıfatları sayılırken, o müminler emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler buyurulmaktadır. Onlar Allah'ın ahdini yerine getirirler, anlaşmayı bozmazlar. Kişi değil Allah'a, Resulullah'a ve Müslümanlara karşı ahitlerini yerine getirmek, düşmanlarına karşı bile ahitlerini yerine getirmekle mükelleftir. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Antlaşma yaptığınız zaman Allah'ın ahdini yerine getirin ve Allah'ı üzerinize şahit tutarak yeminlerinizi pekiştirdikten sonra bozmayın. Şüphesiz Allah yapacağınız şeyleri çok iyi bilir. Nahil 91. Ticari, ailevi, içtimai, dini veya herhangi bir konuda bir ahitleşme yapılmışsa ona uymak, o ahdi bozmamak Müslümanlığın şiarıdır. Çünkü ahde vefa göstermeyen, verdiği sözde durmayan kişiler asla ve asla güvenilir, itimat edilir insanlar olamazlar. Hele bunlar İslam adına konuşan, İslami tebliğde bulunan, başkalarını İslam'a davet eden kişilerse, böylelerin İslam'a verdiği zarar çok daha büyüktür. Allah adını anarak sözleşen ve sonra da bu sözünde durmayan bir kişi, imanen zayıf, ahlaken düşük, amelen münafık bir kişidir. Böylelerini söz sahibi yapmak, etkin yerlerde görevlendirmek, İslam gibi yüce bir davayı tebliğ etmek için vazifelendirmek, toplumu dejenere etmek, kargaşaya sürüklemek ve ifsad etmek olur. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her hutbe irad ettiğinde ahde vefa etmeyenin imanı yoktur buyururlardı. Yani ahdini bozan, verdiği sözü yerine getirmeyen bir insan kamil bir Müslüman değildir. Onun imanı pamuk ipliği gibi zayıftır. Hafif bir darbede, az bir sıkıntıda, ufak bir dünya çıkarı, menfaati karşısında yok olabilir. Allahümme mahfazna. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle demektedir. Hazreti Hatice'den başka bir kadına gıpta etmedim. O nikahımdan 3 sene önce vefat etmişti. Fakat Resul-i Ekrem her zaman onu hatırlar, onun hatırasını anar, onun için keçi keser, etini yakınlarına, hizmetçilerine hediye eder, dağıtırdı. Görüldüğü gibi dostluklarda, eşler arasında geçmişteki beraberliklerde de vefakar olmak, hatıralara saygılı olmak nebevi bir ahlaktır. Buhari'nin şerhi Umdetül Kari'de Hüsnü Ahd Minel İman babında şöyle bir rivayet var.
Bir gün yaşlı bir kadın Resulullah'ın huzuruna çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, nasılsın? Halin nicedir? Bizden sonra bu duruma nasıl düştün? Diye sordu. Kadın, o zaman halimiz iyiydi. Artık o halimiz kalmadı ya Resulullah dedi. Hazreti Ayşe diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadına yakınlık gösterdi. İltifat etti. O çıkıp gittikten sonra buyurdu ki, ya Ayşe, bu kadın Hatice zamanında bize gelip giderdi. En güzel bir şekilde ahd-i vefa göstermek imandandır. Evet, Müslüman hangi hususta olursa olsun ahdini yerine getirmelidir. Ve bilmelidir ki Müslümanım demek Allahu Teala ile yapılmış bir akittir. Müslümanlığımızın, imanımızın, kulluğumuzun gereklerini yerine getirmek, Allahu Teala'ya verdiğimiz ahde uymak mecburiyetindeyiz.
Öz Hatipoğlu Kompe'nin katkılarıyla merhum Zeki Soyak Hoca'nın kaleminden Fazilet Toplumu. Seslendiren Ömer Faruk Özcan. Öz Hatipoğlu Kompen, Şovrum Sümer Mahallesi, Lale Sanayi Sitesi, 10. Blok numara 1, Nevşehir.